Merhaba sevgili öğrenciler. Cenap Düzgün Koleji olarak uzaktan eğitim sürecinde siz değerli öğrencilerimize en iyi hizmeti sunmaya devam ediyoruz. Eğitim ve öğretimde süreklilik esas olduğundan lütfen canlı derslere zamanında giriniz. Şimdi sizlere canlı derslere bilgisayarla nasıl girilir onun tanıtımını yapacağım. Canlı derslerde iki program kullanıyoruz. Bunlar K12Net ve Microsoft Teams uygulamaları. K12Net'e Google Chrome aracılığıyla ulaşabilirsiniz. K12Net'e girdiğiniz zaman arayüzü bu. Size gönderdiğimiz kullanıcı adını ve şifreyi yazdıktan sonra giriş alanına tıklıyoruz. Sizi dersler ekranı karşılayacak. Beraber 10A fizik dersine giriş yapalım örneğin. Oturum linki alanına tıklıyoruz. Tekrar oturum linki alanına tıklıyoruz. Ve bize uygulamada açılmasını veya tarayıcıyla devam edilmesini soracak. Daha hızlı bir kullanım için biz Microsoft Teams'in uygulamasını indirmenizi tavsiye ediyoruz. Microsoft Teams Windows ücretsiz indirme yazmanız yeterlidir. Siteye girdiğiniz zaman buradan masaüstü cihazlar için indirin seçeneğine tıkladığınız zaman ücretsiz olarak bilgisayarınıza indirip kurabilirsiniz. Kurulduktan sonraki aşamada şu adımları takip edeceğiz beraber. Uygulamada aç seçeneğine tıklıyorum. Microsoft Teams uygulaması açıldığı zaman sizi karşılayan ekran burası gençler. Kamera ve mikrofon ayarlarını yaptıktan sonra şurada oturum açın seçeneği var. Oraya tıklıyorsunuz altta. Ve size gönderdiğimiz Microsoft Teams kullanıcı adı ve şifresini buraya gireceğiz. Daha sonra şifrenizi girmenizi isteyecek sizden. Ve uygulama sizi otomatik olarak dersinize yönlendirecek. Ve 10A fizik dersi için giriş ayarlarımızı yapacağız beraber. Mikrofonunuzun ve kameranızın derse giriş esnasında biz kapalı olmasını istiyoruz. Daha sonra öğretmeninizin talimatı doğrultusunda kameranızı veya mikrofonunuzu açmanızı isteyebiliriz. Buradan bu ayarları yapabilirsiniz gençler. Şimdi katıl seçeneğine tıklıyorum.
Ve şu an derse giriş yaptık. Şurada katılımcıları göster seçeneğine tıklayıp diğer derse giren arkadaşlarımızı burada görebiliriz. Mesajlar seçeneğine tıklayıp buradan da öğretmenimize istediğimiz iletiyi gönderebiliriz. Ayrıca toplantı bittikten sonra, yani ders bittikten sonra buraya ders kaydı düşmektedir. Bunu indir deyip indirebiliriz gençler. Şuradan indir dediğimiz zaman bilgisayarımıza indirip tekrar dersi dinleyebiliriz. Şuradan kamera ve mikrofon ayarlarınızı güncelleyebilirsiniz. Ayrılmak için de şurada ayrıl butonuna tıklamamız yeterlidir. Görüşmek üzere. Hepinize iyi dersler diliyorum.